Merhaba arkadaşlar. 2 hafta önce işten kovulmuştum. Geçen hafta arabamı bağladılar. Bu hafta da sahibinden de bulduğum yardımcı oyunculuk işine giderken başıma gelenleri anlatıyorum. Burada metrodayım. Gidiyorum. Başıma geleceklerden habersiz. Bu ben. İkinci metroyu bekliyorum şu an. Ta Çekmeköy'de yer. 1,5 saat daha yol gideceğim. Bu da metronun kapısı. Metrodan indim. Otobüsü bekliyorum. Daha 28 durak yol gideceğim. Burada bindim. Gidiyorum. Gideceğim yer bu arada TRT platosu. Biraz uzakta. Burada yürüyorum. Otobüsten indim. Sonrasında otobüs şoförü geliyor ve bana diyor ki kardeşim orası biraz uzakta, gel ben seni bırakayım, ben de gara gidiyorum diyor. Atlıyorum otobüse, biraz sohbet ediyoruz. Ve TRT platosuna biraz daha yaklaşıyorum aslında. Biraz daha yolum var yürümem gereken. Sonra bir anda geri dönüyorum arkadaşlar. Çünkü boyum kısaymış. Bugün gelenlerin boyu uzunmuş. Sanki herifler 2 metre de. Benim de boyum bu arada 1.70. Tüm bilgilerimi de atmıştım aslında ama yani saçma sapan bir şey oldu. Yani boşu boşuna geldik, boşu boşuna gidiyoruz. Diyeceksiniz abi hiçbir şey demedim mi adamlara? Dedim işte yani böyle böyle. Zaten bir de o kadar yol gidince, yorulunca vallahi hiç umurumda olmadı. Kız arkadaşımı aradım. O da dedi gel sana ben bir kahvaltı ısmarlayayım. Kahvaltı lafını duyunca baba zaten ben her şeyi unuttum. Sonra kız arkadaşımın yanına doğru yola çıktım. Burada atam trene binmiş, bizi izliyor. Ben de ona baktım. Sonra burada yürüyorum. Sonra indim. Kız arkadaşımın yanına doğru gidiyorum. Kedi var. Kedi kendini temizliyordu. Onu da çektim. Böyle görgüsüz bir insanım. Burada Kralingo hayatımın anlamının yanına varıyorum. Vaa, hoş geldin. Burada menemeni bekliyorum. Menemen çok önemli. Sonra otobüse bindim, evime gidiyorum. Yani genel olarak canım sıkkın ama yapabileceğim bir şey yok. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.